Kıymetli öğrencilerim merhaba ve hoş geldiniz. Bu eğitim filmimizde temel imalat işlemleri dersimizde malzeme muayenesi konusuyla devam edeceğiz. Malzeme muayenesi konusu diğer konular olduğu gibi çok önemli bir konu. Ve malzeme muayenesi ile ilgili üniversitelerde ve yüksekokullarda tercih edebileceğiniz bölümlerin olduğunu da bilmenizi istiyorum. Malzeme muayenesinde bir giriş yapalım. Teknik elemanlar yani siz kullanacağınız malzemeyi seçebilmeli. Ayrıca temel özelliklerini bilmelisiniz. Üretim süreçlerinde kullanılan malzemelerin beklentileri yerine getireceğini ve geçerli tüm kriterlere uyacağından da emin olmanız gerekiyor. Bu işlemi yapabilmenin yolu malzemenin yani üretilmiş makine parçasının test edilmesinden geçer. İşte yapılan bu test işlemine biz malzeme muayenesi diyoruz. Muayene işlemi ham parça yani işlenmemiş parça üzerinde yapılabileceği gibi işlenmiş parça üzerinde de yine bu test işlemini uygulayabilirsiniz. Burada bir malzeme muayenesi işlemini görüyoruz. Malzemeyi test etmenin iki ana nedeni vardır. Bunlardan birincisi satışa sunulmadan önce malzemedeki hataları tespit etmek. İkincisi ise iş parçasının çalışma şartlarında ortaya çıkacak yüklere karşı gösterdiği tavırları önceden görmektir. Hiç kimse bindiği uçağın 3 kuruşluk bir parça yüzünden düşmesini istemez ki bu olay yaşanmıştır. Yani 3 kuruşluk parçalar yüzünden uçaklar düşmüştür. Hocam nedir bu 3 kuruşluk parçalar? Somunlar, perçinler, civatalar, pullar, rondelalar, pimler. Bu sebepten hayati öneme sahip parçaların mutlaka ama mutlaka test edilmesi gerekmektedir. Malzeme muayenesinde iki farklı yöntem kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi tahribatlı muayene yöntemi, diğeri ise tahribatsız muayene yöntemi. Tahribatlı muayene yönteminde malzemede fiziksel kalıcı şekil değişimi meydana geldiği için malzeme artık kullanılamaz hale geliyor. Dolayısıyla bu yöntemi uygulayacaksanız numune bir parça ayırmanız gerekiyor. Tahribatsız muayenede ise numune parça ayırmanıza gerek yok. Dolayısıyla ıskarta ya da fire malzeme çıkmıyor. Seçilen yöntem hangisi olursa olsun tahribatlı ya da tahribatsız işlem, bakmamız gereken belli başlı maddeler var. Yani malzemeyi incelerken. Şunlar: 1. Malzemenin belirten özelliklere ait muayene. 2. Malzemenin işlenme özelliklerine ait muayene. İç yapının ve kimyevi bileşenlerinin muayenesi. Ham durumdaki parçaların, hazır parçaların iç hatalarının muayenesi.
Malzeme muayene yöntemlerinin seçim yapılırken öncelikli olarak muayene yönteminin istenilenleri karşılaması ve maliyetinin düşük olması istenir. Çünkü yöntemlerden bazıları hem pahalı olmakla birlikte aynı zamanda donanım ve eğitimli personele fazlasıyla ihtiyaç duyulmaktadır. Tahribatlı muayene yönteminde malzemelerin çekme, basma, eğilme ve benzeri kalıcı şekil değişikliklerine karşı göstereceği direnci ve dayanımı belirlemek için uygulanan muayene yöntemimizdir. Tahribatlı muayenede adından da anlaşılacağı üzere malzemeye fiziksel kuvvet uygulanmaktadır. Bu neticede muayene yapılan malzeme fire yani ıskartaya ayrılır ve kullanılamaz. Tahribatlı muayene yöntemlerimiz çekme deneyleri, basma deneyleri, kırma deneyleri ve eğme deneyleri olmak üzere 4 başlık altında incelenebilir. Bu deneylerle ilgili videolarımız var. Slide sunum bittikten sonra bu videoları izleyebiliriz. Çekme deneyi en yaygın olarak kullanılan tahribatlı malzeme muayene yöntemidir. Çekme deneyinde malzemelerin mekanik özelliklerinin belirlenmesinde kullanılan bir yöntemdir. Çekme cihazları genel olarak sabit bir alt çene ile hareketli bir üst çene ve uzamanın ölçüldüğü ekstensometreden oluşur. Bu yöntem ile önceden hazırlanmış standart deney çubuğuna devamlı artan bir kuvvet uygulanır. Çubuğa uygulanan kuvvet akma dayanımı denilen belli bir oranı aştıktan sonra malzeme artık eski haline gelemez ve kalıcı bir şekil değişikliği meydana gelir. Bu oranın altındaki uzama kalıcı değildir. Yani malzeme kuvvet ortadan kalktığı zaman eski haline dönebilir. Kalıcı uzamanın olduğu şekil değişimine biz plastik şekil değişimi diyoruz. Malzemeye uygulanan kuvvetin etkisi kalktıktan sonra malzeme eski haline dönüyorsa buna da elastik şekil değiştirme adını veriyoruz. Basma deneyi, gevrek malzemelerin mukavemet değerleri genel olarak basma deneyi ile tespit edilir. Özellikle tuğla, beton ve benzeri malzemelerin dayanımlarının tespitinde kullanılan bir yöntemdir. Basma deneyinde silindirik veyahut da küp şeklindeki numuneler iki paralel tabla arasına yerleştirilir ve uygulanan kuvvetle oluşan şekil değiştirmeler ekstansometre yardımı ile ölçülür. Kırma deneyi, çentik darbe deneyi de denilen bu yöntemde belli ölçülere sahip tam ortaki kısımlarına çentik açılmış deney parçalarının bir sarkaç ucundaki çekiç aracılığıyla kırılması işlemidir. Kırma deneyleri malzemelerin darbe dayanımlarını veya kırılma enerjilerini ölçmek için yapılan bir deney türüdür ve tahribatlı deneydir.
Eğme deneyi malzemelerin eğmeye zorlanmalarına karşı gösterdiği davranış olarak tanımlanabilir. İki mesnet üzerine yerleştirilmiş dikdörtgen veya yuvarlak kesitli deney parçaları ortasına bir kuvvet uygulandığında oluşan şekil değişimine eğilme denmektedir. 2. Tahribatsız muayene yöntemleri. Bunlardan birincisi gözle bakarak muayene. 2. Sıvı gerinim ya da penetrant testi. 3. Manyetik parçacık testi. 4. Yüksek ses dalgalarıyla ultrasonik test. 5. Işın yöntemi. 6. Akustik emisyon ve 7. Girdap akımı testi. Gördüğünüz gibi tahribatsız muayene testleri epeyce fazla. Çünkü malzeme muayene işleminden sonra kullanılabilir durumdadır hala. Malzemeyi tahrip etmeden yapılan muayene yöntemlerinde parçaya zarar verilmez. Dolayısıyla fire olmaz. Numune parça ayırmaya da bu nedenle gerek yoktur. Yöntemlerin bazıları her atölyede özel cihaz ve makine olmadan tatbik edilebilen basit yöntemlerdir. Bu yöntemlerde elde edilen sonuçlar kesin değildir. Sadece yaklaşık değerleri verir. Gözle muayene. Gözle yapılan malzeme muayenesi maliyet açısından en düşük olan yöntemdir. Muayeneyi yapan kişinin bu konuda eğitimli ve deneyimli olması gerekir. Tavsiye edilen minimum ışık şiddeti 500 lüks, minimum açı 30 derece ve parçaya olan maksimum mesafede 30 santim olmalıdır. Gözle yapılan muayene sonucunda malzeme dış yüzeyindeki hatalar tespit edilir. Böylece dış yüzeyde oluşabilecek oksit katmanları, çatlak, kırık ve ölçü sapmaları belirlenebilir. Burada gördüğünüz gibi beyaz ışık altında malzemenin dişlinin muayenesi yapılıyor. Gözle muayene yönteminde tespit edilebilecek özellikler şöyledir. Parçanın görünüşüne bakır, muhtelif metaller, çelik parlağı, kırmızı, sarı, açık gümüş gibi renklere sahiptirler. Bu renklere göre demir, bakır, çinko, alüminyum, pirinç gibi metallerin ayrımı yapılabilir. Malzemede kabuk bağlamış üst yüzeyler, yuvarlak kenarlar, tümsekli yüzeyler varsa sıcak haddelenmiş yapı çeliği olduğunu anlayabiliriz. Parlak üst yüzeyler, keskin kenarlar, düzlem yüzeyler görülürse bunun soğuk haddelenmiş yapı çeliği olduğunu anlayabiliriz. Düz gümüş görünümünde yüzeyler tam eşit şekilli ise bu takım çeliği bir parçadır diyebiliriz.
Siyah grisi pürüzlü üst yüzeyler, yuvarlak kenarlar varsa dökme demir olduğu anlaşılır. Çınlama sesine göre iş parçası iple serbestçe asılır. Bir tel yardımıyla çekiçle hafifçe vurulur. Çıkan tınlama sesi ince tiz bir ses ise malzeme sert, kalın tok ise malzemenin yumuşak olduğu anlaşılır. Malzeme yere atılarak da yine bu işlem gerçekleştirilebilir. Kıvılcım kontrolüne göre muayene edilmesi gerekli olan metal parçası karanlık bir ortamda zımpara taşına bastırılır. Bu sırada çıkan kıvılcımların renginden ve şeklinden yararlanarak malzemenin cinsi ve bileşimi hakkında bir karar verilebilir. Kıvılcım deneyini detaylı olarak incelerseniz burada renklerden bahsediliyor. Hatta bir tablomuz var. O tabloyu ben sizle ilerleyen derslerimizde paylaşabilirim. Sıvı grinim yani penetrant testi yüzeyde oluşan hataları tespit etmede kullanılan bir yöntemdir. Tahribatsız muayene metotlarının en eski olanlarındandır. Görülmeyen çatlakların yağ veya sulandırılmış kireç ile ıslatılarak gözle görünür hale getirilmesi yıllardan beri bilinen ve uygulanan bir muayene yöntemidir. Endüstrideki metalik veyahut da metalik olmayan bütün malzemelerde beklenen yüzey hatalarının tespiti için bu yöntemi kullanabiliriz. Yöntemimizi uygularken bilinmesi gereken yüzey altındaki hataları tespit edemeyeceğimizdir. Test uygulanacak malzemenin yüzeyi düzgün ve temiz olmalıdır. Yüzey temizliğinin iyi yapılmaması durumunda hataların üzerini kapatmasına ve penetrant sıvısının bu hatanın içine nüfuz edemediği için test sırasında herhangi bir hata belirtisi göstermemesine neden olacağı unutulmamalıdır. Manyetik parçacık testi yüzey ve yüzeyin 1-2 mm altındaki hataların belirlenmesi işleminde kullanılan oldukça basit, hızlı ve düşük maliyetli hassas bir kontrol yöntemidir. Bu yöntem ile sadece manyetik özelliği olan parçalara test yapılabilir. Bünyesinde hata bulunan bir malzeme yüzeyine manyetik tozlar serpilirse bu tozlar hataların bulunduğu bölgelerde oluşan kaçak akımların üzerinde toplanarak kaçak akımın geçişi için köprü vazifesi görürler ve böylece hatalar gözle görünür hale gelmiş olur.
Bu yöntemde dikkat edilmesi gereken esas nokta büyük parçalar için çok yüksek mıknatıslanma akımları gerekebilir. Muayene yüzeyinin pürüzlü olması sonucu olumsuz etkiler. Muayene yüzeyinde boya veyahut da kaplama varsa bunun kalınlığı muayene sonucunu doğrudan etkiler. Genellikle muayene sonra manyetizma giderilmesi ve son temizlik gibi ilave işlemlere ihtiyaç duyulur. Burada manyetik parçacık testinin uygulanması ve test sonucu hataların tespit edildiği yerleri görebiliyoruz. Yüksek ses dalgaları yani ultrasonik testi. Ultrasonik muayene prob yardımıyla malzemeye yüksek frekansta ses dalgası gönderilmesi ve malzeme içinde oluşan hatalardan dolayı ses dalgalarının tekrar proba geri dönmesi esasına dayanır. Yani sonar sistemi, radarlarda da kullanılan sistem, yarasaların kullandığı sistem. Bir el bilgisayarı yardımıyla bu dalgaların frekans değerleriyle hatanın olup olmadığı tespit edilir. Ultrasonik muayene sırasında hataların varlığı, malzeme veya kaplama kalınlığı gibi kayda değer bilgiler toplanabilir. Burada gördüğünüz gibi yüksek ses dalgalarıyla testin yapılışını gösteriyor. Sensörümüz bu. Bu da muayenesi yapılan kazanımız. Işın yöntemi yani radyografik testi. Işın yönteminde gamma ya da X ışınları testi yapılan malzeme üzerine gönderilir. Malzeme görüntüsünün bir film üzerine yansıtılarak oluşturulmasına dayanır. Parçanın kalınlık ve yüksek yoğunluklu yerleri filmde açık, ince ve düşük yoğunluklu yerleri koyu olarak gözükecektir. Malzemenin içindeki hatalar film üzerinde malzemeden daha koyu gözükerek hataların yerleri tespit edilebilir. Burada da bakın ışın yöntemiyle test ve test sonucunda boru hatlarının röntgen görüntüsü, ek kaynak yerlerinin röntgen görüntüsü, kaynağın zayıf olduğu yerleri buralarda görebiliyoruz. Akustik emisyon testi. Akustik emisyon testi diğer muayene yöntemleri gibi muayenesi yapılacak malzemenin üzerine ses sinyalleri göndermekle gerilim altındaki malzemede oluşan ses sinyallerini dinler. Akustik emisyon testi akustik dinleme olarak da adlandırılır. Burada testin uygulanışını resim olarak görebiliyoruz.
Girdap akımı testi yine manyetizmaya dayanıyor. Bir enerji bobini metal bir parçanın yüzeyine yakın getirildiğinde sarımın değişken manyetik alanı malzeme üzerinde görsel 2.12'de görüldüğü gibi birazdan gözükecek gibi girdap akımı oluşturur. Numunedeki girdap akımları kusur veyahut da malzeme çeşitliliği ile bozulduğunda bobin empedansı değişir. Bu değişiklik ölçülerek kusur veyahut da malzeme durumunun türünü gösteren bir şekilde anlaşılır. Elektrik iletkenliğine sahip olan bütün metal ve alaşım malzemelere uygulanabilmektedir. Yöntemimiz gördüğünüz gibi girdap akımı testi ve girdapların oluşmasını görüyoruz. Evet, bölüm sona erdi. Aldığınız notları kontrol ederek bölümle ilgili sorulabilecek muhtemel soruları tahmin etmeye çalışmanızı istiyorum sizden. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.